Merhaba sevgili balıklar. Sizin ayınız başladı. Mart ayına geçen ay Başak Burcu'nda doğan dolunayın etkisinde başlıyorsunuz. Bu dolunay iş ortaklıklarınızda ya da ilişkinizde bazı konularda belki tavizler vererek karşı tarafla uzlaşmaya varmanızı gerektirmiş olabilir. Bu ay dört Mart'tan itibaren daha çok psikolojik ve zihinsel anlamda hissediyor olabileceğiniz sıkışıklık duygusundan kurtulacaksınız. Kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz ve ortaya koyabileceğiniz bir aya giriş yapacaksınız. dört beş Mart tarihleri bu anlamda daha avantajlı olduğunuz günler. on Mart kendinizi yaratıcı şekilde ifade edebileceğiniz, daha merhametli olacağınız günler olabilir. Bugün ilham ve yaratıcılık size her kanaldan gelebilir. Rüyalarınızı not edin ve algının kapılarını açık tutun. on üç Mart'ta sizin burcunuzda çok güzel bir yeni ay doğacak. Bu yeni ay sizi bulutların üzerine taşıyabilir. Bu yeni ayda altıncı hissiniz artabilir, olaylara farklı bir bakış açısıyla bakabilirsiniz. İçinizden gelen hislere güvenin ve buna göre hareket edin. Sanat ve yaratıcılık konularında çalışıyorsanız yeni ayda bu konulara yönelin ve bunlarla ilgili projelerinizi başlatın. Doğum gününüz on üç Mart ve on dokuz Mart arasındaysa bu sene hayatınızda yepyeni başlangıçlar yapacağınız bir sene olabilir. Geçen ay retrodan çıkan Merkür on beş Mart'ta sizin burcunuza geçerek size sözlü ve yazılı iletişim konularında yardımcı olacak. on beş Mart'tan itibaren hem Güneş hem Merkür hem de Venüs sizin burcunuzda olacağı için kendinizi ortaya koyma, kendinize aşkı çekme ve sözlerinizde etkili olma konularında en avantajlı burç olacaksınız. yirmi Mart'tan itibaren odağınız kendinize verdiğiniz değer ve para konularına kayabilir. yirmi üç Mart'ta sözlü ve yazılı iletişimde anlaşmazlıklar, tartışmalar olabilir. E, ama siz güçlü konumda olacağınız için sözünüzü dinletebileceksiniz. yirmi sekiz Mart'ta Terazi burcunda çok güzel bir dolunay doğacak. Bu dolunayda ilişkilerde yakınlaşma konuları gündeminize gelebilir. Cinsel hayatınız renklenebilir. İlişkinizde uyum yakalamak daha kolaylaşabilir. İlişkilerde ve ortaklıklarda yolunda gitmeyen konuları açık yüreklilikle konuşarak ortak bir yol bulmak için ideal bir dolunay. İlişkinizin bir sonraki seviyeye taşındığı bir zamanda olabilir. Sevgili balıklar, aşağıya yorum yazarak beni gelişmelerden haberdar etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.